Ne yapıyorsunuz? Nasıl videoya giriliyordu lan? Şimdi şöyle ki <laughs> YouTube'da geziyordum ve benim bir kanalım olduğunu fark ettim. Bunu bir yıl önce fark etmiş olmam
Bunu bir yıl önce fark etmiş.
biraz garip. <laughs> Ama en azından fark etmiş oldum. <laughs> Fark etmesem herhalde burada fosilleşip gidecekti bu kanal. Bu ne lan? Evet, bu videoda ne diyeceğimi geç... Konuşamıyorum. Bu videoda ne diyeceğimi gerçekten bilmiyorum. Hani <laughs> uzun zamandır video çekmedim. Onun birazcık şey var üstümde, hani ne diyeceğimi bilememe, böyle bir gerçekten uzun zamandır kimseyle konuşmamış gibi hissediyorum. Zaten koronavirüsten dışarı çıkamıyorum. Hava çok sıcak, yanıyorum, ölüyorum şu anda. Çok sıcak yani şu an terimi gösterebilsem, tabii kamera 2 FPS olduğundan büyük ihtimalle görmeyeceksiniz ama bayağı terledim. Hani camı da açamıyorum çünkü dışarıdan ses de geliyor. Dışarıdan ses gelince de videoya yansıyor. Videoya yansıyınca da hata oluyor. Hata olunca da onun için uzun uğraşmam gerekiyor. Uf, daha bu videonun editi var, daha keseceğim. <laughs> Acaba hiç geri dönmese miydim diye düşünüyorum. <laughs> Ama hayır. Bu sefer bu geri dönüş büyük bir geri dönüş olacak. <laughs> Hiç inanmıyorsunuz değil mi bana? Ben de bazen kendime inanmıyorum. Neyse, inşallah geri dönmeyi düşünüyorum artık. Bu kanala birazcık yöneleceğim. Oyun videolarıdır. Belki edit videolarıdır. Belki tepki videolarıdır. Belki farklı içeriklerdir, eğlence videolarıdır. Aklımda fikirler var. Bakalım inşallah yapabilirsem güzel bir kanal olarak ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Ve videonun sonuna doğru geliyorum. Çok fazla uzatmadan ve ben de boş yapmadan. Çünkü bundan önce kaç tane kayıt aldım. 5 dakika boş konuşmuşum. <laughs> Böyle saçma sapan hareketler falan yapmışım. Ben de bu odadan artık çıkmak istiyorum. Vallahi yandım, piştim, öldüm, ölüyorum şu anda ya. Uf. Vay, video telif yemeyecek olsa şu an tişörtümü çıkarır öyle video yerdim. Video yer miydim? <laughs> Öyle video çekerdim. Neyse, o zaman videonun sonuna gelelim. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs> Ah.